En köklü dedik ya, eğer aklınızdan yahu Beşiktaş bin dokuz yüz üç yılında kuruldu, Galatasaray bin dokuz yüz beş yılında diyecek olursanız demeyin. Zira bir Ekim bin dokuz yüz beşte Galatasaray Terbiye-i Bedeniye Kulübü adıyla kurulan kulüp. Türkiye'de futbol takımı olarak kurulmuş ilk futbol takımı olma özelliğini taşır. Galatasaray Futbol Kulübü kurulduğunda Beşiktaş Futbol Kulübü'nün kurulmasına daha altı yıl vardır. Beşiktaş Futbol Kulübü bin dokuz yüz üç yılında Beşiktaş Jimnastik Kulübü adıyla kurulan spor kulübünün Ağustos bin dokuz yüz on birde kurulan bir şubesidir. Beşiktaş Futbol Kulübü bin dokuz yüz on bir yılında kurulmuştur. O halde yine Beşiktaş Jimnastik Kulübü en eski spor kulübü diyeceksiniz ya, onu da demeyin. Zira Galatasaray Lisesi bin sekiz yüz altmış sekiz yılında jimnastik ile başlayan sportif çalışmalar başladığında Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün kurulmasına daha otuz beş yıl vardı. Fenerbahçe'de bin dokuz yüz yedi yılında kurulmuştu.